Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemizden ve dünyadan çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. Somali yetkilinin paylaşımını görmektesiniz. Nefret edenler sahte diyecek. Türk hükümeti bizi şimdiye kadarki en büyük ve en verimli orduyla eğitti. Türk hükümetine desteğinden dolayı her zaman minnettarız. Allah Türkiye'yi korusun şeklinde bir paylaşım yapmış. Yine bugün Devlet Bahçeli yüz maddelik yeni anayasa önerimizin hazırlık aşaması tamamlanmıştır açıklamasını yaptı. Yine Afganistan'da son durumla ilgili bir haber paylaşılmış. Helmand vilayetinin de yakında düşeceği belirtiliyor. Afganistan ordusu giderek güç kaybediyor. Yine Pakistan Başbakanı İmran Han, İslamofobi ile mücadele için İslam ülkelerinin büyükelçileriyle bir araya geldi. Yine bugün Bakan Yardımcımız Büyükelçi Sedat Önal, Rusya Federasyonu Büyükelçisi Alexey Erkov'u bakanlıkta kabul etti. Yine Tacikistan Cumhurbaşkanı İmamali Rahman'ın Tarihin Aynasında Tacikler kitabının Özbek Türkçesine çevirisinin sunumu Dünya Ekonomi ve Diplomasi Üniversitesi'nde gerçekleşmiş bulunuyor. Yani Özbekistan'da Özbekçe'ye çevrilmesinin okuyucuların Tacik Devleti hakkındaki bilgilerini daha da güçlendirmek için iki ülke arasında sosyopolitik ve kültürel bağları daha da geliştirmeye hizmet edeceğini belirtiyor. Kitap Tacik Devleti'nin tarihine özel bir önem verirken burada Tacik Devleti'nin gelişiminin ana aşamaları anlatılıyor. Bin yıllık bir tarihi kapsadığı belirtilmiş. Aynen yazanı okuyorum. Umarım bu monografide yer alan bilgiler ve devletimizin başkanının konuşmaları Özbek alimlerin ve tarihle ilgilenen tüm öğrencilerin gönlünde yer bulacaktır. Bunun nedeni kitapta yer alan bilimsel çalışmaların ve diğer materyallerin çoğunun insanlık tarihi hakkında önemli bilgiler içermesidir. Tacik ve Özbek halklarının kaderlerinin yüzyıllardır iç içe geçtiğini bir kez daha vurgulamak isterim. Şu anda iki ülkenin cumhurbaşkanları arasında yakın dostluk ilişkileri halklarımızın refahına, ülkemizin kalkınmasına ve tarihi ve kültürel yakınlaşmamıza hizmet etmektedir şeklinde açıklama yapıldı. Taciklerin ve Orta Asya halklarının dünya medeniyetine katkıları anlatılmış. Monograf ayrıca öz farkındalık ve ulusal bağımsızlığın yeniden tesis edilmesi ve Tacik halkının yeni devletliği hakkında bilgiler sağlıyor. Eser İngilizce, Rusça, Arapça, Kazakça ve diğer dillere çevrildi. Özbekçe'ye çevirisi de okuyucuların kapsamlı ve coğrafyasını genişletmesine hizmet ediyor. Bir diğer haberimiz NATO Daimi Denizcilik Görev Grubu tarafından yapılan basın duyurusunda Mallorca'da İspanyol Minex mayın tatbikatının devam ettiği belirtilmiş. Katılan ülkeler Fransa, İtalya, Türkiye ve Yunanistan. Yine bugün ülkemiz güvenlik tecrübesini dost ülkelerle paylaşmaya başladı.
TİKA ve Emniyet Genel Müdürlüğü işbirliğinde Bosna Hersek ile Karadağ'da çevrim içi suç istihbarat analiz eğitimiyle Bosna Hersek ile Interpol ve Europol alanında uluslararası suçlarla mücadele işbirliği kanalları eğitimi düzenlendi. Yine bugün Irak'ın ayrılıkçı bölgesi I K B Y'den yetkililer Suudi Arabistan basınına yaptığı açıklamada dün bölgedeki Kista Dağı zirvesinde önemli yerlerin ordumuz tarafından ele geçirildiğini belirtmiş. Tabii ki o ele geçirildi dese de biz orayı kurtardık diyelim. Yine Nisan iki bin yirmi bir savunma sanayi ihracat verilerini görmektesiniz. üç yüz iki milyon dolar. Burada en çok ihracat yaptığımız ülke Amerika Birleşik Devletleri yüz beş milyon dolar, Almanya on üç milyon, Azerbaycan otuz beş milyon, Bangladeş elli altı milyon, Rusya on bir, Tunus yirmi üç, Ürdün ise on milyon dolar olarak ihracatımız gerçekleşti. Bangladeş'in daha da artacağını belirtelim. Yine İsrail firması Elbit büyük bir skandalı imza attı. Avustralya'ya sattıkları komuta kontrol sistemine casus yazılım yüklediler. Avustralya Savunma Bakanlığı iki bin on yedide bir nokta dört milyar dolara İsrail'i Elbit sisteme verdiği savaş alanı komuta kontrol sistemi sözleşmesini iptal etti. Elbit'in ürettiği donanım ve yazılımlara dair tespit edilen siber güvenlik riski bu kararın alınmasını sağladı. Bununla ilgili savunma politikaları uzmanı Arda Mevlütoğlu, o kadar ki A B D ordusunun Elbit sistemiyle donatılmış Avustralya araçlarıyla birlikte görev yaparken özel önlemler aldığı söyleniyor şeklinde A B D'nin bunu bildiğinden bahsedilmiş. Yine Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, bizler Kıbrıs'ı bin beş yüz yetmiş bir yılında fetheden ve Türk yurdu yapan Osmanlı'nın torunları ve Türk oğlu Türk olmaktan gurur duyarız şeklinde açıklamada bulundu. Yine bugün Özbekistan Cumhuriyeti Hükümeti heyetinin Suudi Arabistan'ı ziyareti sırasında Başbakan Yardımcısı Yatırım ve Dış Ticaret Bakanı Umurzakov, Riyad'da Suudi Arabistan Krallığı Yatırım Bakanı Halid ile bir araya geldi. Görüşmede taraflar tarım, kimya, sanayi, sağlık, ilaç, turizm, lojistik alanında yeni ortak projelerin geleceğini tartıştılar. Özellikle hac turizminin her iki yönde gelişmesi için önemli bir potansiyel olduğu ifade edildi. Taraflar bu alanda işbirliğinin daha da yoğunlaştırılması konusunda anlaşmış bulunuyor. Yine Rusya sözünü tutmadı şeklinde paylaşılmış. İran'ın Gıda ve İlaç Kurumu'nun Genel Müdürü Haydar Muhammedi, Rusya'dan Sputnik beş aşısı için iki ve altmış milyon dozluk verilen iki siparişin hiçbiri gerçekleşmedi. Belirsizlik en azından sonbaharın sonuna kadar sürecek açıklaması yapıldı. Aslında Rus aşısının İran'da üretim sözü verilmişti. İki hafta önce İran Gıda ve İlaç Kurumu'nun sözcüsü Kianush Cihanpur, Rusya'nın Sputnik beş aşısının İran'da üretileceği müjdesini vermiş, iki aylık süre zarfında hazır olacağını iddia etmişti. Tahran Ticaret Odası'nın Sağlık Ekonomisi Komisyonu üyesi tüm İran nüfusuna yetecek kadar aşı alımı için en az iki milyar dolara ihtiyaç olduğunu da açıklamıştı. Rusya'nın Sputnik beş aşısının on ila on iki euro ve AstraZeneca aşısının fiyatının da beş ila altı euro olduğunu belirtmişti. Bir diğer haberimiz Çin, Güney Çin Denizi'nde tatbikatlara devam ediyor. Çin ordusu Shandong uçak gemisinin Güney Çin Denizi'nde tatbikat yaptığını açıkladı. Burada bilindiği gibi Vietnam, Malezya, Filipinler, Brunei Sultanlığı, Tayvan bu denizde hak iddia eden ülkelerden bazıları. Evet dostlar, ülkemizden ve dünyadan çok sayıda yeni gelişmeyi sizlere aktardık. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hi, how are you? Elhamdülillah, elhamdülillah. Good to see you. How are you? I remember uh, uh, Ayşe Sinirlioğlu was ambassador here.
Yes, yes. Uh,
Meeting. Uh, Ayşe Hanım was
yeah, yes.
Portugal.
No, no, no. Ayşe, Ayşe Sezgin, not, not Sinirlioğlu.
Sezgin, not Sinirlioğlu.
Ayşe Sezgin, yes, not Sinirlioğlu, yes.
Yeah, Sezgin, Sezgin. You're right. Sorry. Sorry. Sezgin. Sinirlioğlu was in the Met in uh, Moscow at the opening ceremony of the big, of the big mosque.
Yes.
Big mosque.